Ang Almila Akalp iş ortaklığıyla şubeleşiyoruz. Birinci şubemiz Tekerek'teydi. Şimdi ikinci şubemizi Esentepe Akalp olarak açtık. Tabii şirketimizin isim babası kızımız Almila da burada. Kendisinin ismini dağlara, taşlara her yere yazdık yani. Şimdi yeni bir şube açtık. Esentepe Akalp şubesini yine Almila bünyesinde açtık. Biliyorsunuz Akalp organik ürünler üreten, katkı maddesiz, güvenle tüketebileceğiniz süt ve süt ürünleri üretiyor. Bu üretilen ürünleri de biz halka arz ediyoruz. Depremden sonra Kahramanmaraş'ı yeniden canlandırmak, yeniden iş yerleri açarak faaliyet alanını genişletmek istiyoruz. Bu ikinci şubemiz, inşallah üçüncü ve dördüncü şubemizde açacağız yakın zamanda. Yaklaşık 350 çeşit ürünümüz var. Hijyenik bir ortamda üretiliyor. Hiçbir katkı maddesi kullanılmıyor ve tamamen organik ürünlerimiz yani. Şubat ayı sonuna kadar tüm ürünlerimizde %10 indirimimiz var. Tüm halkımızı, tüm hemşerilerimizi alayını bekliyoruz yani alışveriş yapmaya.